Herkese merhaba. Mayıs ayının neredeyse ortalamak üzereyiz. Ana hikayemiz ne? Mayıs ayında satıyor muyuz yoksa Mayıs ayında alıyor muyuz? Şimdi burada iki aşamalı olarak bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Yurt dışı tarafına baktığımızda büyük merkez bankalarının başta FED olmak üzere yüksek enflasyonu dizginlemek için daha agresif bir faiz politikası izleyeceği beklentisi. Çin tarafına baktığımızda Covid tedbirlerinden dolayı tedarik zincirindeki bozulmanın artacak olması ve eşittir bunun da stagflasyona yol açacağı beklentileriyle çok sert satışlar görmekteyiz. Avrupa Birliği tarafına baktığımızda ise 6. yaptırım planı gündemde. Gündemde diyoruz çünkü yaklaşık 2 haftadır bu 6. yaptırım planı tartışılmakta. Ne var bu 6. yaptırım planında? Sberbank'ın SWIFT sisteminden çıkarılması, Rusya'dan ham petrol alımının 6 ay içerisinde, işlenmiş petrol ürünlerinin ise yıl sonuna kadar aşamalı olarak sonlandırılması. Ama bu o kadar kolay olmayacak çünkü 27 ülkenin hep birlikte karar alması gerekiyor. Bildiğimiz gibi Macaristan bu konuda veto hakkını kullanacağını söylemişti. Almanya ve İtalya tarafına baktığımızda da yüksek bağımlılıktan dolayı onlar da yavaş tempoda buna yaklaşılması gerektiğini söylüyorlar. Diğer yeni Avrupa ülkelerine baktığımızda, sonradan gelen Rusya menşeli Avrupa ülkelerine baktığımızda onlar da sürenin uzaması gerektiğini, çünkü %100 oranına yakın bir seviyelerde bağlı olduklarını söylüyorlar. Şimdi böyle baktığımız takdirde de Rusya'dan para sisteminden çıkarılması, diğer taraftan doğalgaz fiyatlarının artması, LNG fiyatlarındaki artış, önümüzdeki sezon itibariyle gıda fiyatlarındaki artışın genel anlamda beklenmesi doğal olarak Avrupa borsalarında ve Amerikan borsalarında satışları da birlikte getirmeli. Dolayısıyla yapmamız gereken, eğer o tarafta işlem yapıyorsak görüntü itibariyle satıp kenarda beklemek. Peki Türk yatırımcısı Mayıs ayında satın alma yapacak borsa tarafında. Şimdi onun için ilk önce satış yapmamızın nedenlerine bakmamız lazım. Tamam, yurt dışında piyasalarda satış olacak. Dolayısıyla onlar satın al yapabilirler dedik. Ama bize geldiğimizde sattınız, tamam, parayı nereye koyacaksınız? Ana soru bu. Eğer kur korumalı mevduata koyarsan kurun yukarı gitmesini bekleyeceksin. Ama yılbaşından bu yana baktığında enflasyonun altında 4 aylık periyotta bir kur getirisi var. Diğer taraftan Eurobond kısmına geçmek istersen orada da 6 ayda bir faiz alıyorsun kuponunu aldığın takdirde ve uzun dönemli, dolayısıyla o tarafı da kaydıramıyorsun. Repoda zaten oranlar %14. Repoda durmadığında bir anlamı kalmıyor. Dolayısıyla bir alternatifsizlikle karşı karşıyasın. Gram altın tarafına, yani ons altın tarafına da baktığımızda orada da bir hareketlilik yok. Şimdi böyle olunca borsaya giren bir paradan bahsediyoruz. Dolayısıyla ana hikayemiz burada Rusya'daki yatırımların bir kısmının Türkiye'ye gelmesi.
Şimdi daha önceki pandemi dönemine baktığımızda da Çin tarafında bu limanların kapanmasından sonra tedarik zincirinde biz bir miktar pay almıştık. Burada da Rusya üzerinden yatırımlarda bir miktar pay aldığımız takdirde hem yabancının bakış açısı hem de sermaye ihtiyacımızı kısmi olarak karşılamış göreceğiz. Bu da bizi ayakta tutan etmen olacak ve borsadaki harekete baktığımızda da son 1,5 aylık periyotta bankacılık sektörünü, sanayi sektörünü getiri bazında geçtiğini görmekteyiz. Bu geçme hikayesine baktığımızda da yükselen enflasyonun yarattığı olumlu etkilerden bahsediyoruz. Sanayi tarafına baktığımızda ise onlarda geçen seneye göre ciddi karlılık artışı var ama önceki çeyreğe göre baktığımızda ham madde maliyetlerindeki artış ve faiz tarafındaki hikayeden dolayı ciddi bir şekilde marjlarda daralma olduğunu görüyoruz. Bu kompozisyonda bize ne yapıyor? Bankacılık sektörünün bir tık daha önde olmasını sağlıyor. Ama diğer taraftan bankacılık sektörünü ana hareketlenen yabancı yatırımcı. Ama yabancı yatırımcı da ülkemize pek ilgi göstermediğinden dolayı 36,5-37,5 bandında bir yabancı takas oranına sahip olduğumuzdan dolayı tekrardan sanayi menşeli bir hareketle yukarı yönlü yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Dolayısıyla paranızı yatıracak net bir alternatifin bulunamamasından dolayı da borsada Mayıs ayında kısmi geri çekilme, ondan sonra tekrar yukarı hareket. Yani 2400'ün altına sarkmadığı sürece Mayıs ayında satıp kenarda beklememizi gerektirecek bir etmen yok. Çünkü bundan sonraki hikayede döviz girdilerinin artmasıyla birlikte Haziran döneminde bir rahatlama, kur tarafında daha rahat ve daha güvenli bir rahatlamayla karşı karşıya kalacağız. Ve bu olduğu takdirde de borsaya para girişinin ve halka arzların artmasını bekleyeceğimiz bir dönem olacak. Bu dönem içerisinde de Mayıs ayında satıp kenarda beklememize gerek yok. Pozisyonlarımızı ilgili hisselerimizle güçlendirerek yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Peki yatırımcılarımız bu dönemde bizce nasıl bir portföy oluşturmalı? Emtia ağırlıklı bir portföy üzerinden gittik biz. Birinci sıraya Alarko'yu koyuyoruz. Çünkü güçlü spot elektrik fiyatlarından yararlanıyor. Güçlü nakit akışı var. Borçluluktaki azalma dikkat çekici ve faaliyet karlılıklarında ciddi bir artış görmekteyiz. Sonraki periyotta Aksen'i ön plana çıkardık. Çünkü hem güçlü bir kompozisyonu var, hem Özbekistan yatırımlarının katkısı bu sene görülmeye başlanacak ve de Özbekistan'da yeni aldığı ihale var. Dolayısıyla net borç FAVÖK rakamında da bir düşüş görmekteyiz. Sonra Kardemir D'yi ön plana çıkıyoruz demir çelik tarafında. Çünkü talep güçlü, operasyonel tarafta zaten güçlü bir konumdalar. Çelik marjlarının güçlü kalması kendilerine destekte bulunuyor ve tedarik tarafında yurt içi bacağı son derece güçlü ve ağırlık o taraftan. Türk Hava Yolları kompozisyonuna baktığımızda güçlü bir faaliyet yapısı var. Benzer şekilde güçlü bir nakit yaratma kompozisyonu var. Güçlü FAVÖK yaratmış. Bundan sonraki periyotta da bu güçlülüğünün devam etmesini beklemekteyiz. Doğuş Otomotiv tarafına baktığımızda fiyat kazanç oranı, piyasa defter değeri oranı, firma değeri FAVÖK oranına Olarak sektör ortalamasının altında işlem görüyor. Güçlü bir kar marjı da var. Dolayısıyla burasında da bir fırsat görmekteyiz. Benzer şekilde Tüpraş'ın bilançosu gelmişti. Bugün itibariyle biraz satışla karşılaştı ama genel anlamda baktığımızda beklentilerle kar haricinde paralellik görmekteyiz. Ama biz burada ön plana çıkarmamızın nedeni net faaliyet marjındaki güçlü konum, net borç FAVÖK oranının azalması, çok güçlü bir FAVÖK'ünün bulunması ve düşük firma değeri FAVÖK ve fiyat kazanç çarpanlarıyla işlem görmesi. Diğer taraftan gübre sektörü içerisinde de Hektaş'ı ön plana çıkarıyoruz. Diyoruz ki burada FAVÖK güçlü, net kar oldukça güçlü. Güçlü fiyatlandırmanın karşılığında gübre tarafında güçlü fiyatlandırma karşılığında güçlü bir operasyonel karlılık var. Dolayısıyla bunun da devam etmesini bekliyoruz. Genel anlamda itibariyle bunların yanında 3 tane de banka, Yapı Kredi Bankası, Akbank ve Garanti Bankası'nı koymaktayız. Bunlarda da ciddi bir şekilde TÜFEX'ten yararlanma, karşılıklardaki rahatlama ve gelir tarafındaki komisyon gelirlerindeki artış ana etmenler olmakta. Holding tarafında Koç Holding'i de beğeniyoruz. Koç Holding hem Türkiye'nin büyümesi üzerindeki sektörlerde yoğunlaşması, hem güçlü temettü gelirlerine sahip olması hem de bundan sonraki periyotta net aktif değerinin gerçek değerine ulaşmasını beklememizden kaynaklanıyor. Ve içerisine bir de Arçelik'i koymaktayız. Arçelik tarafına baktığımızda da yurt dışına satış, yurt içindeki güçlü fiyatlandırmanın şirketin karlılık üzerinde ciddi bir olumluluk yaratacağını ve ikinci çeyrekten itibaren beklenen performansı göstermesini beklemekteyiz. Genel anlam itibariyle toparladığımızda demir çelik sektörü, enerji sektörü, gübre sektörü, havacılık sektörü ve kısmi olarak da otomotiv sektörü üzerinde bir dağılım yaptığımızda portföyde enflasyonu yeneceğimizi düşünmekteyiz. Hepinize bol kazançlar.